Ekim senin üstüne sıra atmak ne demek?
Çünkü Leyla Kanat'a aşık.
Senin aşkın peki? Ekim ben sormaya korkuyorum. Oyun muydu senin aşkın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Duy Beni dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimizle tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Duy Beni dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Duy Beni dizimizin yeni bölümünde Kanat'tan ayrılan Ekim, Leyla ile eskisi gibi dost olacaklarını düşünürken Leyla'nın içindeki Kanat aşkı daha çok Ekim'e zarar verecektir. Çünkü Leyla Kanat'a olan aşkı yüzünden Ekim'in telefona kaydettiği kaydı silecektir. Melisa ise Kanat'la Ekim'in ayrılmasına çok sevinecek ve Kanat'la tekrar birlikte olmak için elinden geleni yapacaktır. Kanat ise Ekim'in aşkının oyun olduğuna inanıp Ekim'den intikam almaya ve Ekim'in canını yakmaya çalışacaktır. Kanat'tan ayrılan Ekim'e okulda daha çok zor günler bekleyecektir. Aziz de Kanat'la Ekim'in ayrılmasına çok sevinecek, Kanat'ı daha çok mutsuz etmeye çalışacaktır. Okulda büyük bir kavga olacak ve Bahar Hoca komiserle görüşmek isterken bir öğrencisi tarafından merdivenlerden aşağı itilecektir. Sizce Bahar Hoca'yı kim itmiş olabilir? Tahminlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdilik analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Peki ya yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Duy Beni dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.